18 yaşındaki Sude Akarsu iddiaya göre 3 çocuk babası sevgilisinden uzun süredir şiddet görüyordu. Maruz kaldığı eziyetin ses kaydını annesine attı ve ne acıdır ki bir gün sonra başından vurulmuş halde bulundu ölü olarak. Katilin sevgilisi olduğuna dair iddialar çok güçlü. Öyle ki o gece sokağa çıkıp "Ben vurdum" diye bağırdığı söylentileri de var. Ama ne yazık ki korkudan sonrasında konuşan yok. Evlatlarını genç yaşta toprağa veren acılı aile suçlunun ceza alması için, adaletin yerini bulması için şahitlik yapacak birini arıyor şimdi.
Korkmuş yani, hani sesi titriyordu.
Ben bugün eve geliyorum, gelmezsem de eğer polise haber ver çünkü beni dövmüş öldürmüş olur.
Annesine attığı son kayıttı bu. O gün sözünü ettiği ölüm onu 2 gün sonra buldu.
Onur Öztürk'ün yaşamış olduğu evde Onur Öztürk'ün silahıyla.
İlk bulgular intiharı gösteriyordu ama ailesi cinayet iddiasında.
Değil, değil, intihar değil. Bizim canımızı aldılar bizden.
Daha 18'indeydi Sude Akarsu.
Onur Öztürk hayatına girdiğinden beri kızımın hayatını cehenneme çevirdi.
Sude'nin ailesine göre 3 çocuk babası sevgili kızlarını hem uyuşturucuya bağımlı hale getirdi hem de şiddet gösterdi. Onur Öztürk'ün yaptıklarından bunalan genç kız ailesinden yardım istedikten sonra ölü bulundu. Sude Akarsu 5 Ağustos 2021 tarihinde işte bu evden başından vurulmuş olarak çıkarıldı. Mahalleliye göre olaydan dakikalar önce bağırışma sesleri geliyordu içeriden.
Hilal Sokak'ta oturanlar her şeyi biliyorlar.
Onur Öztürk de başında ben vurdum diye bağırıyordu. Ancak kimse bunları cesaret edip de anlatamıyor.
Bizim kulağımıza geliyor mesela olay günü Onur Öztürk'ün Sude'yi ben öldürdüm. Eğer ifade verirseniz sizi de onu öldürdüğüm gibi öldürürüm.
Gizemli ölümün ardından aileyi şüphelendiren detaylar bir bir ortaya çıktı.
Benim kızımın hastaneden elbiseleriyle birlikte kanlı ayakkabılarını verdiler bize. Çocuğumun ayakkabıları ayağındaymış. Şu ayakkabılarımı da giyeyim de öyle mi intihar edeyim dedi.
Ama konuşacak şahit yoktu.
Bu sürekli mahalle arasında konuşuluyor ama ifade verin de dediğimiz zaman kimse ben bilmiyorum diyor hemen.
Daha öncelerden de Onur'un kızımı darp ettiğini, dövdüğünü, saçlarından tutup eve çektiğini, işte tokatladığını, bunları hep görenler, bilenler var.
Sude Akarsu ölmeden sadece birkaç gün önce annesiyle mesajlaşmış, bu mesajlaşma sırasında ses kaydı yollamıştı. Erkek arkadaşının ona yaşattığı eziyetlere dayanamadığını söyleyen genç kız sadece birkaç gün sonra erkek arkadaşı Onur Öztürk'ün evinde başından vurulmuş halde bulundu.
Yeter artık, dayanamıyorum, katlanamıyorum. Ben bugün eve geliyorum, gelmezsem de eğer polise haber ver çünkü beni dövmüş öldürmüş olur.
Akarsu ailesi ev hapsinde tutulan Onur Öztürk'ün 6 Ekim'deki duruşmada hak ettiği cezayı almasını istiyor.